Arkadaşlar merhabalar, ben Kaşifin Rotası ekibinden Süleyman. Bugün sizlere gazlı kamp ocaklarından Nurgaz firmasına ait bir kamp ocağını tanıtacağım. Ee, öncelikle kamp ocağımızın isminden başlayalım. Ee, bunu nasıl bulabilirsiniz internetten, ondan bahsedelim ve fiyatını da söyleyelim bu şekilde. Ee, bu Nurgaz firmasına ait e, kartuşla çalışan bir kamp ocağı. Bu da e, başlığı. E, bu kamp ocağının adı e, Troya serisi olarak geçmektedir. E, Troya serisinin iki yüz otuz gramlık kartuşu genelde e, piyasada iki yüz otuz gramlık kartuşla satılanını bulabilirsiniz. Ancak Nurgaz firmasına ait dört yüz elli gramlık ve seksen gramlık kartuşlarıyla da bu başlığı kullanabilirsiniz. E, dört yüz elli gramlık olan kartuşlarına da Olympos serisi adı verilmektedir. Bizim şu an e, videoda incelemekte olduğumuz seri ise Troya serisidir. E, öncelikle fiyatından bahsedelim e, tanıtmadan önce. Fiyatı da şu şekilde bu ürünün. Ee, internet fiyatını otuz ila kırk lira arasında bulabilirsiniz ortalama. Piyasa fiyatı da normal e, kendi ilinizde bir e, tüp gaz bayinde bulabilirsiniz bunu. Tüp gaz bayilerinde de yaklaşık ortalama fiyatı yirmi ile otuz arasında değişmektedir. E, görmüş olduğunuz başlığı bir defa alıyorsunuz. Daha sonra e, alt kısımda bulunan kartuş tek kullanımlıktır. Daha sonra zaten e, burada da görebiliyorsunuz. E, uyarı simgelerini geri dönüşüm olduğunu belirtiyor. E, çöpe atılması gerektiği belirtiliyor. Ve e, yan kısımda da e, direkt e, uyarılar var. E, iş bittikten sonra, yani kullanımı bittikten sonra kartuşu çöpe atıyoruz. Yeni bir kartuş alıyoruz. Doldurulma şekilleri var. Hani ne bileyim e, normal e, tüp, yani çakmak doldurduğumuz gazlarla da bunu doldurabiliyorlar. Ancak e, tehlikeli bir durumu var. İçerisine hav-, başka bir hava kaçırma ihtimaliniz var. Patlama riski var. O yüzden bu şekillere girişmeyin. on liralık, on beş liralık bir ürün için böyle e, tehlikeli işlere girişmeyin. Gidin tekrardan alın. Kartuşta ortalama fiyatı on ila on beş lira arasında değişmektedir. Daha ucuza da internetten de bulabilirsiniz. İnternette de genelde toptan alımlarda bu ürünü daha ucuza bulabilirsiniz. Ee, daha sonra e, şöyle bahsedeyim. E, ürünün e, aldığımızda bu şekilde iki parça halinde oluyor. Daha sonra e, tüp kısmında, yani kartuş kısmında bulunan şu kısmı sök, söküyoruz. Karşımıza böyle bir vidalı bir kısım geliyor. Daha sonra e, başlığımızı dikkatli bir şekilde e, vidalı kısma oturtuyoruz. Bu işlemi yaparken e, diş yedirmemeye dikkat edin. Evet, şu an oturdu.
Ee, şu an olmayacak ama birazdan fıs diye bir ses gelecek, yani gaz sesi gelecek. Bazı kartuşlarda bu sesi yapıyor, bazılarına yapmıyor. Ee, kartuşu takarken hızlı olmaya dikkat ederseniz çok fazla dışarı gaz kaçırmadan işleminizi tamamlayabilirsiniz. Şu an gördüğünüz gibi kısa bir süreliğine gaz sesini duyduk ve içerinde hafif bir e, gaz oldu. Ha, bu arada gaz demişken şunu da bahsedeyim. Bunun içerisinde bütan ve propan, yani e, L P G var. Normal bildiğimiz klasik e, bütan gazı yok, tüp gazları yok. O yüzden daha iyi, e, daha verimli bir gazı var. O yüzden tavsiye ederim. E, bu kartuşların, özür diliyorum, bu başlıkların birkaç tane türlüsü var. Ben daha kibar olduğu için bunu tercih ettim. Ve e, kullanım amacı olarak da üzerine bir eşya koyduğumda dikkatli bir şekilde tutabildiği için ben bunu tercih ettim. Bunun üç bacak olanları var. E, daha sonra yandan şu kısımda e, manyotalı çakmağı olan e, başlıklar var. Onları da tercih edebilirsiniz. Ancak bu bana daha çok pratik geldi. Kamp çantamda daha kolay kullanabiliyorum. O yüzden e, ben bu başlığı aldım. Dediğim gibi piyasada birçok başlık var. Alt kısımla uyumlu e, olan bütün başlıkları tercih edebilirsiniz. Piyasada birçok başlık e, alt kısımdaki kartuşla da uyumlu oluyor zaten. Tek farklı olanlar e, kamp ocakları serileri, Olympos ve e, Troya serileri birbirleriyle aynı. Ancak onun dışında olan işte e, ocaklar bölümü var. Nurgaz'ın kendi internet sitesine girdiğinde, girdiğinizde görebilirsiniz. O kısımda bulunan e, ürünlerde de daha farklı bir sistem var. Videoyu daha fazla uzatmadan e, nasıl kullanıldığına geçelim. Yan kısımda bulunan vidayı sola doğru açıyoruz. Evet. Gaz geldi. Şu şekilde yanıyor. Ee, alt kısımda bulunan iki yüz otuz gramlık kartuş yaklaşık dört ile altı saat arasında gidiyor. Ha, internetteki satıcılarda e, altı ile sekiz saat deniliyor ancak e, ben altı saatten fazla kullanmadım. Ya, kullanamadım. Orta ateşte kullanırsanız dört saat ile altı saat arasında size bir verimlilik sağlayabilir. Ee, onun haricinde dört yüz elli gramlık kartuşlarda sekiz saat ve sekiz saatin biraz üstünde bir e, size daha fazla randıman verebilir. sekiz ile on saat arasında. Onları da tercih edebilirsiniz. seksen gramlık kartuşlarda iki ile dört saat arasında kullanım e, veriyor. O yüzden hani en ideali iki yüz otuz gramlık veya dört yüz elli gramlık kartuşları kullanmak. E, videomuz bu şekildeydi. Bu e, ocak ile sormak istediğiniz sorularınız olursa videonun altına yorum bırakabilirsiniz. Web sitemizden yani kaşifin rotası nokta com'dan bize yazabilirsiniz. Mail adresimden bana ulaşabilirsiniz. İletişim bilgilerimizi bulmak için kaşifin rotası nokta com bölümüne girdikten sonra iletişim kısmından bana ulaşabilirsiniz veya e, internet sitemize mail atabilirsiniz. Videoyu tekrardan izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hoşça kalın, sporla kalın.